Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ve senalar olsun. İki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine, ashabına ve yolunda gidenlere salat ve selam olsun. Meleklere iman. Meleklere iman, imanın altı tane esasından bir tanedir. Yani olmazsa olmazlardandır. Allahu Teala melekleri bir anda yaratmıştır. Ve melekler nurdan yaratılmış, mükerrem yani salih, takva sahibi Allah'ın evliya kullarıdırlar. Melekler nurdan yaratılmışlardır, cinsiyetleri yoktur, yani dişi veya erkek değildirler. Cinsel organları yoktur, yani cinsi münasebette bulunmazlar. Bayan kılığına girmezler. Lakin erkek kılığına girerler, cinsel organları olmaksızın. Cebrail aleyhisselam Dihyetil Kelbi isminde saçları siyah, uzun, yakışıklı bir sahabenin kılığında Efendimizin yanına gelir, ona İslam'ı ve dini malumatları öğretirdi. Melekler yemezler, içmezler, uyumazlar. Allah'ın hiçbir emrine karşı gelmezler, onun emirlerine uyarlar. Allahu Teala'nın evliya, salih, takva sahibi üstün kullarıdırlar. En üstün melekler Cebrail, Mikail, Azrail, İsrafil, Rıdvan ve Malik aleyhisselam'dır. Meleklerin her birinin vazifesi vardır. Cebrail aleyhisselam peygamberlere vahiy getiren melektir. Mikail aleyhisselam doğa olaylarını idare etmekle görevli olan melektir. İsrafil aleyhisselam sura üflemekle görevli olan melektir. Azrail aleyhisselam ruhları almakla görevli olan melektir. Rotail ismindeki melek evliyaların kalbindeki hüznü, hüznü almakla görevli olan melektir. Munker ve Nekir ismindeki melek, melekler ise kabirde sual soran meleklerdir. Rakib ve Atid ismindeki melekler kulların amellerini yazmakla görevli olan meleklerdir. Koruyucu melekler de vardır. Her insanla beraber yedi melek vardır. Bunların görevi insanı şeytani cinlerin şerrinden korumaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirilen salavat-ı şerifeleri Peygamber Efendimiz'e ismen ulaştıran melekler vardır. Arşı taşıyan dört melek vardır. Kıyamet gününde sekiz tane olacak. Bunların haricinde ağaçlardan düşen yaprakları saymak, bulutları yönlendirmek gibi vazifeleri olan melekler de vardır.
Zikredilenlerden anlaşılıyor ki şeytan meleklerden değildir ve onların en üstünü ve en bilgilisi ve hocası da değildir. Meleklerin başı da değildir. Allahu Subhanahu ve Teala El-Kehf suresinin ellinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ. Anlamı, meleklere Adem'e secde etmelerini emrettik. Secde ettiler. Ama iblis secde etmedi. O cinlerden idi. Rabbinin emrine karşı geldi, küfre düştü. Şeytan önceden meleklerle birlikte cennette Allah'a ibadet ederdi. İsmi Azazil idi. Sonra Allah'ın emrine karşı geldi, isyan etti ve cennetten kovuldu. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Tahrim suresinin altıncı ayet-i kerimesinde melekler hakkında şöyle buyuruyor. La ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'marûn. Anlamı, melekler Allah'ın emirine, emirlerine karşı gelmez. Ancak onlara verilen emirleri emri yerine getirirler. Meleklerin en faziletlisi Cebrail aleyhisselam'dır. İblis ondan daha faziletli değildir ve ondan daha da bilgili de değildir. Dolayısıyla iblis melektir denmez, meleklerin hocası da denilmez. Meleklere iman etmek farzdır. Bir kimse meleklere küfrederse, meleklerle alay ederse veya hafife alırsa veya küçümserse İslam dininden çıkmış olur. Veya ben meleklere inanmıyorum derse Allah muhafaza İslam dininden çıkmış olur. Bazı kimseler haşa Azrail aleyhisselama küfrediyor, küfrediyorlar, kötülüyorlar. Bazıları ne diyor haşa? Azrail'e çalım attım diyor veya çerme çaktım diyor haşa. Bu gibi sözler melekler hakkında kullanılmaz, kişiyi imanından çıkarır Allah muhafaza. Bazıları meleklerin içki içtiğini, zina yaptığını, insanları, Müslümanları, çocukları öldürdüğünü söylüyorlar. Haşa. Bunların hepsi uydurmadır, iftiradır. Allah muhafaza. Rabbim bizleri bu gibi peygamberlere atılan, meleklere atılan iftiralardan, Allah'a atılan iftiralardan, İslam'a atılan iftiralardan İnsanı imansız yapan, İslam'dan çıkaran, şirke götüren bütün sözlerden muhafaza buyursun. Rabbim meleklerin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Onların bereketlerinden bizleri mahrum etmesin. Ve bizleri meleklerin dualarına nail eylesin. Rabbim zikrettiğim melekleri de mahşer gününde şefaatçilerimiz eylesin inşallah Teala. Es'elullaha li ve lekum husnel ameli vel hitam. Allah'tan amellerimizin güzel, sonumuzun hayırlı olmasını diliyorum.